Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dediğim gibi eşimin arkadaşları yemeğe gelecek. Onlar için yemek hazırlıyorum. Tavuk sote yapacağım mantarlı. Mantarları doğradım. Şimdi de tavukları doğrayacağız. Yine ben tavukları yıkayacağım tabii ki de. Dün arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra eşim arkadaşlarına gitti. Ben de elimi sabunlayayım bir de. Ne olur ne olmaz. Ben de son video dinleyecektim. Ders. Birazcık tarih sorusu çözdüm. Eşim saat 1'de geleceğim dedi gece. Ben de video dinlerken bir anda karnıma bir ağrı girdi. Öyle böyle değil yani. Çok fazla bir ağrıydı. Sonra gece boyunca sürekli affedersiniz ama istifra ettim. Yani kesinlikle zehirlendiğimi düşünüyorum ama neden zehirlendiğimi bilmiyorum. Şu an biraz daha iyiyim. Sadece biraz halsizlik var üzerimde. Onu da atarız diye düşünüyorum. Bu kadar tavuk inşallah yeter. 3 kişi gelecekler. 2 de biz 5 kişi olacağız. Hepsini yapacağım zaten bunu. Bir de şöyle but aldım kemiksiz. Bunları da doğrayacağım içine, güzel oluyor. Bunu belki pazar günü çekerim bir de. Onunla birleştiririm belki, bilmiyorum. Emin değilim. Belki birleştirmem. Bugün ders yok arkadaşlar. Bugün ders videosu yok. Yemek videosu var. Sabah canlı dersim vardı. Ona da giremedim. Kötü olduğum için. Yani gece çok kötü geçti benim için. Bu ne mesela? Bir de taze diyorlar ya, yani günlük diyorlar bir de. Neyse. Tavuk falan yemek istemiyorum ama gerçekten artık gerçekten zehirlendiğimi düşünüyorum. Bilmiyorum, başka bir açıklama bulamıyorum yani. O yüzden tavuk falan yemeyeceğim. Dün aslında sadece gördüğünüz kızartma yedik. Yoğurt vardı. Neden zehirlenmiş olabilirim bilmiyorum. Üstüne kahve içtik. Sütlü kahve. Sütün son kullanma tarihi geçmemiş. Bir sıkıntı yok. Ya hadi aynı şeyleri eşim de yedi sonuçta. Bilmiyorum neden böyle oldu. Evimi özledim arkadaşlar ve evimde en çok neyi özledim biliyor musunuz? Airfryer'ımı özledim. Gerçekten. Yani her şeyi onda yapıyordum. Büyük bir kolaylıktı benim için. Ama artık yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. Böyle. Yeni evlenecekler mutlaka airfryer alın arkadaşlar. Asla gereksiz değil. Robot süpürge asla gereksiz değil. Alın. Çok faydasını göreceksiniz, emin olun.
Evet, hızlı izleyin şimdi arkadaşlar. Hızlandıralım.
Plan farklı, seçenekler farklı, cevap farklı. Diğer bir soru. Diyor ki dil becerilerinde belirli bir alanda özgü, güçlü olan ve desteklenmesi gereken alanların belirlenmesi. Tarama amaçlı mıdır? Tarama amaçlı mıdır? Gelişimi değerlendirmesi mi? Klasik değerlendirme mi? O tarih değerlendirme mi? Bu soru için notunuza bakabilirsiniz bu arada. Güçlü ve desteklenmesi gereken yerler diyor. Yani notunuza faydalanabilirsiniz yani. Evet, Bursa diye çok fazla bu soruda. Evet hocam. Sorumuzun doğru cevabı Bursa. Belirli bir alanda özgü, güçlü ve desteklenmesi gereken alanda tarlama amaçlı hocam. Evet. Geçelim diğer soruya. Bir görev ya da duruma uygun duygu, davranış, dikkat ve aktivite düzeyini elde etme, sürdürme veya değiştirme ilgili. Mesela dışarıdan bir şey gelecek hocam. Ya bunu terk edecek ya da sürdürecek. Kötü bir şeyse değiştirecek, iyi bir şeyse sürdürecek. A. Yürütücü işlev, B. Öz düzenleme, C. Artikülasyon, E. Duyusal düzenleme ve E. Planlama. Bakın dışarıdan gelen bir durum olacak. Dışarıdan gelen durumu ya sürdürecek ya değiştirecek. Bursa dediniz ve doğru cevabı verdiniz. Harikasınız hocam. Peki akıl yürütme deseydi, muhakeme deseydi, düşünme deseydi, karar verme deseydi, ana işaretlerdiniz. Telaffuz deseydi, sesi doğru telaffuz etme deseydi, C işaretlerdiniz. Görme deseydi, koklama deseydi, dokunma deseydi, tatma deseydi, duysal düzenleme işaretlerdiniz. Hocam belirli bir görevi öncesinde hazırlık yapmak deseydi, bu da planlama olur. Evet. Geçiyorum diğer bir soruya. Diyor ki, dil öğrenme sürecinde sosyal ve fiziksel çevre etkisi olmadığını, biyolojik ve kalıtım süreçlerinin etkisi olduğunu söyleyen dil kuramı hangisidir? Pragmatik mi, biyolojik olgunlaşma mı, psikolinguistik mi, sosyokültürel mi, etkileşimsel mi? Bakın hocam çevre etkisi yok diyor, çevre etkisi yok diyor. Sadece biyolojik altyapı var diyor, kalıtım var diyor. Hatta Arnold Gesell bunu yapmıştı. Belki hatırlarsınız, Arnold Gesell kuramıydı ve sorumuzun doğru cevabı Bursa'ydı. Yani biyolojik olgunlaşma kuramı hocam. Peki doğuştan gelir deseydi, tahmin etme süreci deseydi, dil edinimi deseydi, Ceyhan'dı. Dil ediniminde akran desteğinden bahsetseydi, yapı iskelesinden bahsetseydi, toplumdan bahsetseydi, sosyokültürel. Ana dil ediniminden bahsetseydi, diyaloglardan bahsetseydi, günlük yaşamdan bahsetseydi, ana dil. İletişim boyutlarından, evet, Chomsky bu arada, çok güzel hocam. İletişim boyutlarından bahsetseydi, karşılıklı iletişimden bahsetseydi, bu da etkileşimseldi.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. <clears throat> 28 Ocak pazar. Evet. Eşim bugün evde yok, yalnızım. Sabah 8'de gitti eşim. Ben de onunla birlikte uyandım. Ona kahvaltısını hazırladım. Daha sonra paragraf çözüp tekrar uyudum. Maalesef uyudum. Uyandım şimdi kahvaltımı yaptım.
Canlı derslerim var. 12.30'da başlayacak. Ona gireceğim. Bugün akşam 7-8'e kadar canlı dersim var. O iki derse gireceğim. Daha sonra ne yaparım bilmiyorum. Böyle yalnızım bugün yani. Bakacağız bir yoluna. Tarih çalışır mıyım bilmiyorum. Soru çözmek istiyorum yine dediğim gibi. Eğitim bilimleri çıkmış sorularını çözerim. Yine birazcık. Böyle çekmeye çalışırım. Dün aslında yemek yaparken çekmeye başlamıştım tavukları doğrarken. Ama ondan sonra çekmeyi unutmuşum maalesef. Sonra işte arkadaşları geldi. Tavuk sote yaptım, pilav yaptım. Salata yaptım. Bir de ortaya köz biber, kapya biberden yoğurtlu yaptım onu. Böyle güzeldi, güzel geçti. Aslında çekmeyi istedim ama bilmiyorum, unutmuşum yani, aklımdan çıkmış. Sonra dün akşam eşim arkadaşlarına gitti bir yarım saatliğine, bir işi vardı orada. O sırada ben de yarım bıraktığım cumartesi günü, cumartesi günü değil, cuma günü yarım bıraktığım erken okur yazarlık canlı dersini dinledim. Son soru çözümü kalmıştı, onları dinledim. Onu çektim galiba, hatırlamıyorum ama çekmiş olabilirim. İşte dediğim gibi şimdi canlı derse gireceğim. Yine paragraf çözerken çekmeyi de unutmuşum. Bilmiyorum, bu aralar her şeyi unutuyorum. Ama böyle. Şimdi canlı derse gireceğiz birlikte.
O nedir mesela? Dolaylı duygudur. Ya da bazı evlilerle sohbet edersin. <laughs> Evlilikten korkarsın. Bak, korku, sevgi. Bunlar örnekler. Bunlar ne olabiliyor arkadaşlar? Bir dolaylı duygu kazanımı dediğimiz şeyler olabiliyor. Anlaştık mı? <laughs> Yeter ki bir duygu durumu versin. Şimdi onu da vereceğim zaten. Tamam mı? Ha, cansınız diyeceğim. Aşk güzel bir şeydir, şifadır. Bak sen de şifa alıyorsun böyle şeylere. Kötü bir şey mi? Değil. Zaten güzel bir şey olarak ifade edilir. Ters değil hocam. Hangi? Tamam. Kaçta tam? 3'e kadar. Tamam. Onu ben size şey yapayım, gruba yazayım. Tamam mı? Haber edeyim size. Tamam.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Canlı dersimin biri bitti. Saat şu anda 4'e geliyor. 4.30 gibi diğer dersim başlayacak. O yüzden acıktım, kendime şöyle dünkü yemekleri ısıttım. Pilav, tavuk sote, yanına turşu koydum. Salata yaptım şöyle. Seviyorum salatayı çünkü. Bir de dünden kalan dediğim gibi köz biberli, yoğurtlu meze gibi bir şey vardı işte, onu yiyeceğim. Böyle geceye doğru çok acıkırsam da makarna yapmayı düşünüyorum. Şimdi yemeğimi yiyeyim, sonra görüşürüz.
Arkadaşlar. Şimdi mesela eğer biz özellikle duygusal anlamda, yani ağır anksiyetesi, yani kaygısı, efendim depresyonu veya psikiyatrik başka problemi var ise mesela uzmanlara, ruh sağlığı merkezlerine yollarız. Ya da az önce sözünü ettiğim özel eğitimle alakalı belki tanılanması, değerlendirilmesi gerekiyorsa o problem konusunda RAM'a gönderebiliriz. Ama bunun için önce çocuğu tanıyacağız. Çocuğun yaşadığı sorun nedir? Benim yardım edebilme Vereceğim hizmet alanı içinde mi? Mesela sınıftayım ben, sınıf rehber öğretmeniyim. Mesela taciz, istismar veya efendim depresyon sevgili arkadaşlarım. Haliyle bu anlamlarda ben onlara yardım vermeye kalkışamam sınıf içinde. Mesela sınıf rehber öğretmenleri ne dediniz? Kamerası açık olanlar var. Şöyle yapayım, özür dilerim bir saniye lütfen. Güvenlik kısmını bir açayım. Tamam, müsaadenizle. Şuraları bir kapatayım, oraları kapatmamışım. Tamam, kapattım onları. Tamam, kapattım. Evet, şimdi dolayısıyla bak basitçe bir şey söylüyorum. Sınıf rehber öğretmeni olarak birçoğunuz ne yapacaksınız? Sınıf içindeki rehberlik faaliyetlerini yürütmek için görev alacaksınız. Yönetmeliklere baktığımız zaman sınıf rehber öğretmenleri okulun psikolojik danışmanıyla işbirliği içinde ve desteğiyle çalışırlar. Ama sınıf rehber öğretmenleri öğrencilerine daha çok hangisi halen açık arkadaşlar? Hayır, kapalı, her şeyi kapattım. Ben kapattım onları. Kapalı. Allah Allah. Şöyle yapalım, bir idare ediverin, bir idare ediverin. Şöyle yaparım sevgili arkadaşlarım. Kapatırım sistemi, bir daha açarım. Olur mu? Yeter hocam, sizin sisteminizde şey açıkmış. Kameranızı rica etsem kapatır mısınız Yeter hocam? Lütfen, olur mu? Sadece Yeter hocamınki kapalıymış galiba. Şey açıkmış, özür dilerim. Tamam. Evet, devam edelim. Arada şey yaparız, kapatırız. Ben herkesi kapattım şu anda ama. Peki, şimdi devam ediyorum. Sınıf rehber öğretmenleri sadece eğitsel ve mesleki konularda meslek anlayışının geliştirilmesi vesaire açısından hizmet verirler. Ama lütfen dikkat buyurun. Sınıf içinde mesela taciz, istismar, kişisel anlamda ruhsal dünyasına yönelik bir problemli durumla karşılaşırlarsa o sınıf rehber öğretmenleri bu öğrencileri okulun rehber öğretmeni, yani psikolojik danışmanına gönderiyorsa ya da göndermesi
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden merhaba. Canlı derslerim sonunda bitti. Ve ben birazcık dinlenme kararı aldım. Makarna koyacağım. Yani suyu koydum, şu anda kaynıyor. Kendime makarna yapacağım. Saat şu anda 7. <coughs> Affedersiniz. Saat şu anda 7 arkadaşlar. Karnım acıktığı için makarnamı yiyeceğim. Daha sonra da rehberlik sorularından çözeceğim biraz. Şu an çünkü rehberlik dersi işledik. Bilmiyorum, sanki bu Kral Akademi'de sadece anlamadığım hoca rehberlik hocasıymış gibi geliyor. Emin de değilim. Sorularını çözeceğim. Daha sonra da tarih çalışacağım. Şöyle bir karar aldım. Eğer ki rehberlik dersinde verim alamadığımı düşündüğüm için sorularına bakacağım. Eğer böyle hani çok fazla yanlışım çıkarsa gerçekten kafamda oturmadığını düşünüp rehberlik dersini Bursa'ya gittiğim zaman evimde benim hocamın video ders notları vardı. Onları getirmemiştim. Rehberlik dersini benim hocamdan tekrar dinlemeyi düşünüyorum. Ama dediğim gibi önce bir bakacağım. Hani birkaç gün sorularını çözeceğim.
Ona göre karar vereceğim. Şimdi dediğim gibi önce makarnamı yedikten sonra rehberlik sorularını çözeceğim. Çıkmış sorularını. Daha sonra da tarihle devam edeceğim. Bugünlük hani tarihten sonra sorularını da çözerim tarihin. İşlediğim konuların sorularını da çözerim. Daha sonra devam etmem diye düşünüyorum. Yarın işim evde. Yarın da canlı dersim yok. Yine tarih ve coğrafya ile devam ederim. Yarın eğitim ve ÖABT'den bir ders çalışacağımı düşünmüyorum şu anlık. Ama bilmiyorum. Kararım değişebilir. Dediğim gibi yemeğimi yedikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Makarnamı yaptım ve yemeğe geçiyorum. Evet, hazırsak başlıyoruz. Soru çözümüne, sonra tarihe. Hızlıca çözelim.
Of. Kameram da bu aralar çok kötü çekiyor. Kamera dediğim telefon yani, daha kameramız yok da. Kötü çekiyor. Neden bilmiyorum. Işıklardan galiba. Gündüz okey güzel ama akşam kötü çekiyor.
Evet arkadaşlar, rehberlikten 2 tane test çözdüm. Çıkmış sorular kitabından. İlk testte 14 soru vardı. 2 yanlışım vardı. İkinci testte 15 soru vardı. Onda da 2 yanlışım vardı. Bilmiyorum, anlamış gibiyim, anlamamış da gibiyim. Aslında ben anlamadığımı düşünüyordum ama yani yapabiliyorum soruları. Yanlış yaptığım sorulara da baktım. Yani en saçma şeyi yanlış yapmışım bak. Mesela şu soruyu gerçekten okumak istiyorum. Bunu da yanlış yapmazsın, anladın mı?
Şimdi izleme değerlendirme sorusu. Hangisi izleme değerlendirme değildir, kapsamında değildir diyor. Ben bunu izleme kapsamındadır diye okuyup direkt A şıkkını işaretlemişim. Diğer hiçbir şıklara bakmadan. E şıkkı tabii ki de öğrencilere çeşitli üst eğitim kurumları hakkında bilgi verilmesi. Yani bilgi verilmek tabii ki de izleme değil yani. İşte böyle soruları dikkatli okumayıp atladığımız için kaybediyoruz. Hep böyle yanlışlarım yani. O yüzden bilmiyorum. Belki tekrar dinler miyim, dinlemez miyim bilmiyorum ama şu anlık normal gibi iki test çözdüm. Şimdi tarih konu dinlemeyle devam edeceğim. Sonra sorularını çözerim. Saat bu arada 9'a 20 var. Aynen 9'a 20 var. Şimdi tarihle devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar. Osmanlı'da Taşra Teşkilatı'na başlamadım artık yani. Merkezi Teşkilatı bitirdim. Taşra Teşkilatı'na başlamadım. Başlamayı da düşünmüyorum. Tarih sorularını çözeceğim. İslam öncesini bitirdim. Şimdi ilk Türk İslam Devletleri'nin sorularına başlayacağım. Ama başlamadan önce şöyle bir kitabımdan tekrar amaçlı okuyacağım. Daha sonra sorularını çözeceğim. Böyle videoyu artık burada kapatmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Yani bir test çözerim sadece şu an tarihten de. Saat çünkü 10'a geliyor. Gerçekten yorulduğumu hissediyorum. Sabahtan beri işte canlı ders o bu derken. Böyle yani bu video nasıl bir video olacak bilmiyorum. Çünkü o günden var bugünden var derken biraz karışık olacak. Umarım sıkılmamışsınızdır. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.